Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün başlama serimizin 3. bölümündeyiz. Aslında aradan 1-2 saat mi ne geçti de arkadaşlar, hayırlı haberi vermek için videoyu başlattım. Lotoyu kazandım arkadaşlar. Sakarya'yı tutturduk. Çok şaşırdım ben de. Acemi şansı oldu. Slash bildirim yazınca bakın 20.000 lira kazanmışım. Şimdi arkadaşlar parayı da çekeceğim. Sıfır bir tane flatbed almaya gidecek. Daniel'le birlikte. Daniel neredesin?
Ben tam kopmayayım. İşe de crash yedim.
Ha, crash imiş.
Ama girdim oyuna geri.
Tamam. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın niye yani? Niye vurdu ki bana bu şimdi? Neyse ben loto kazandım. Çok mutlu.
Kaç oldu para senin?
Şimdi o loto parasını çekelim. Evet arkadaşlar, 20.000 de çektim. Toplamda 54.000 dolar param var şu an.
Rotta'da buluşalım.
Tamam. Şunu da bırakayım ben. Nasıl kazandık arkadaşlar, gördünüz değil mi? Çok şanslıyım. Niye bilmiyorum. Bu taşımacılık mesleğinde seviye sistemi var. Çimentoculukta yoktu. Onda sabit 500 dolar veriyor. Ama onun yolu kısa. Şimdi taşımacılığa başladık ki level atlayak daha çok para versin. Level atladıkça paranın artıyor yani. 2 level olunca kaç para verecek bilmiyorum da tahminimce 600 dolarlarda bir şey verir. Arkadaşlar Grotti'nin yerini bilmiyorsanız slash GPS yazıp global lokasyonlardan da seçebilirsiniz. Grotti sıfır araç alma yeri. Şimdi araç alma ikiye ayrılıyor. Hatta üçe ayrılıyor. İkinci el olarak alabilirsiniz. Bir indirimli sıfır alabilirsiniz. Bir de direkt sıfır sistemden alabilirsiniz. Ben şimdi şirket üzerinden indirimli alacağım. Onu da göstereceğim sizlere.
İkinci el alacaktık. İkinci el uyguna kalmadığı için yapacak bir şey yok. Evet, Grotti'ye gelmiş bulunmaktayız.
41.500'e bir indirimli satıyor.
Şimdi
Direkt Grotti'de kaç paraysa.
slash satın al. Bakın arkadaşlar, ikiye ayrılıyor. Grotti'yi seçerseniz bu şekilde bir liste çıkar karşınıza. Bunlar direkt sistemin sattığı fiyat.
Sistem 46'ya satıyor.
Sistem burada 46'ya satıyor. Şimdi buraya gelip indirimli araçları seçip buraya flat yazdım. Gördüğünüz gibi 41.500'e var. Buraya ekrana çıkan kodu yazalım, hemen satın alalım. Arkadaşlar slash araçları yazarak bu şekilde spawnlayabilirsiniz. Slash evler yazarsanız da bu komuta ulaşabilirsiniz. Evler daha kısa.
Vergiler gidiyorum işte.
Flatbed'imizi aldık. Hanemize hayırlı olsun. Atla Daniye. Farları da açak da.
Ve ben kırmışım faralar. Puh.
Ne güzel. Ecik ileri gitse. Yok, gider mi hiç? Sana da düt. Bakın arkadaşlar, 0 kilometre daha sıfır kokusu var.
Sıfırı bile eski lan.
Olabilir öyle şeyler ama olsun.
Depoyu full vermişler mi bari?
Depo full.
İyi şunlara bir <laughs> yani yapıştır.
Yo, ayıp olur. Oo. 148 basıyormuş.
Lan nereye gidiyorum? Ha doğru.
Ha, yazdık la, şuna bak küçücük. Gel.
Park etmeyi de göster.
Gel Infernusçu. Ben oraya gireceğim ama. İçeri. Arkadaşlar çekilir misiniz? Bu arada arabayı her yere park edemezsiniz. Mesela slash park yazalım burada. Bak, gördüğünüz gibi güvenli bölgeye araba park edemezsiniz. Kalabalık olduğu için olmaz, yasak. Ama şuraya park edebilirsiniz. Deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi park ettik. Arabaları bir dakikada bir park edebilirsiniz. Sürekli park yapamazsınız. Slash evler ya da araçlarım yazdığınızda bu şekilde seçtiğinizde arabayı gizleyebilirsiniz arkadaşlar.
Gizlemezseniz arabanız çalınabilir ama flatbed'i çalmazlar. Çok güzel bir para vermiyor. Ama tır olsun, özellikle pahalı arabalar olsun çok çalıyorlar mekanikler.
Infernus, Bullet.
Evet. Şimdi flatbed'imi spawnladım. Binelim, meslek yapalım. Hatta
Neyse ben de gideyim de küçük arabayla yapayım.
bunun anahtarını Daniel'e de verelim. Gel Daniel. Kaçma, gel buraya.
Kaçacağım.
Slash araç anahtarı ver. Komut. Zaten arkadaşlar benzerini yazdığınızda burada çok güzel yapmıştır. Hepsi gözüküyor. Yardımcı olmak için. Slash anahtarı ver. ID 466. Arkadaşlar sıfıra basarsanız sınırsız veriyor. Öbür türlü istediğiniz kadar yazabilirsiniz. İsterseniz bir saatlik verin, isterseniz 5. Şahsi aracımla ilk görevimi yapmaya gidiyorum.
Şimdi senden ne kadar hızlı gideceğimi göster.
Yavaş yavaş geleyim. Ah vurdum ya.
Nereden baksan fark attım yani sana.
Sen beni çok hızlı geçtin. Niye böyle yapıyorsun?
Tamam hadi izin veriyorum geç ben.
Allah. Aracımızda %50 hasar oldu.
Yani kendi arabanla sürmenin kötü tarafını da anlat.
Arkadaşlar bunu sürekli kendiniz tamir ettirmek zorundasınız. Mazotunuzu kendiniz alıyorsunuz.
Oo, ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Oo. Ho ho, chatte olaylar dönüyor. Toplu katliam yapılıyor arkadaşlar.
Aman aman daha bitmedi. Daha bitmedi.
Ne yapıyor bu? Önümde durdu ya.
Oğlum kaç kişi bir olaya girmiş? 9 kişi.
Daha da artıyor. Neyse onu boş vererek mazotunuzu kendiniz alıyorsunuz. Litresi 4 dolar. Aracınızı kendiniz tamir ettiriyorsunuz. İsterseniz aracınızın park edildiği yere gidip gizleyip geri çıkartabilirsiniz. Direkt sıfırlanıyor. Başka
Son hapse giren kişinin ismine bak.
adı Selena. Selena, Selena.
<laughs> Selena.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi niye bu mesleği yapıyoruz biz? En karlı meslek bu. Bir de tırcılık var. Tırcılık 10 seviye istiyor. Biz daha yolun başında 2 seviyeyik. O yüzden yapamak yani. Bizim 10 seviye olmamız için çok fırın ekmek yememiz lazım. Ama bu seriyi çekecek biz 10 seviye olana kadar hepsini çekecek. Şirket de açacak, lojistik de alacak. Araba ticareti de yapacak. Bu serüvene bugün başladık.
Sıfırdan başlayıp milyoner olana kadar devam.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bu bölümde çok şükür ilk aracımızı aldık. Nasip ederse bir de Daniel'i alacak. Öyle mi Daniel?
Daha çok var gibi ya, bakalım.
Yo yo alırız, ben artık 150-150 gidiyorum. Evet, ucuza kelepir bulursak ikinci el bir de Daniel'i alacak bundan şöyle. Bu arada arkadaşlar
Size de ikinci el öneririz bu arada almanızı.
aynen öyle. Şu an ikinci el piyasada olmadığı için mecburen sıfır aldım. Ama gene iyi aldım yani indirimli. Bu arada bunun vergisini de siz ödüyorsunuz, haberiniz olsun yani. Araç size ait.
ÖTV indiriminden yararlandık.
Araç sizin ait olduğu için vergisini siz ödüyorsunuz. Onu da devlet dairesinden ödüyorsunuz.
Benzinini siz ödüyorsunuz. Hasarını siz ödüyorsunuz.
Onu da diğer bölümde gösteririm sizlere.
Çok masraflı, çok.
Çok masraf ama olsun. 150 ile gidiyor.
Tek artısı 150.
Olsun.
Artı para da vermiyor.
Olabilir. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Aa, iyi kaza yaptık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Adam da devrildi, geçmiş olsun. Buradan çok özür diliyorum kendisinden. Aa, geri düzeldi.
Hadi çüz.
Hadi iyi günler, görüşürüz.